Emekli Astsubaylar Derneği TEMAD ve Kamu Birliği Konfederasyonu olarak 17 Şubat 2016 tarihinde Merasim Sokak'taki askeri servis araçlarına yönelik yapılan terör saldırısında şehit olan 29 arkadaşımızı bu pazartesi günü, yani 17 Şubat 2025 tarihinde yine olayın cereyan ettiği Merasim Sokak'ta saat 11'de anacağız. Arkadaşlarımızın, mesai arkadaşlarımızın aziz hatıralarını orada yaşatmaya çalışacağız. Bundan sonraki süreçlerde de unutmadık bizler, unutturmayacağız. Aziz hatıralarına sahip çıkacağız.
Bu konular önemli. Terör saldırısı ülkemiz için çok önemli. Bu siz de hassasiyet davranıyorsunuz. Ekibinizle birlikte hep beraber orada olacaksınız Sayın Başkanım.
Tabii ki, tabii ki. Bizler Savunma Büro ve Destek Hizmetleri Sendikası zaten Silahlı Kuvvetler'de, Milli Savunma Bakanlığı'nda, Emniyet Genel Müdürlüğü'nde büyük oranda örgütlenmiş bir sendikayız. Milli Savunma Bakanlığı yetkili sendikasıyız. Dolayısıyla şehitlerimizin sadece Merasim Sokak şehitleri değil, tüm Türkiye'de bütün şehitlerimizin aziz hatıralarına bizler sahip çıkıyoruz.
Terör nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Başkanım?
Artık terör bitme noktasına getirildi.
O manada.
Dolayısıyla bizler yine Sayın Bakanımızın da Sayın Cumhurbaşkanımızın da defaatla ifade ettiği gibi son terörist yok edilinceye kadar bu mücadelenin bizler de yanında olacağız. Mehmetçiğimizin yanında olacağız, askerimizin, emniyet güçlerimizin yanındayız.
Desteğimizi verecek diyorsunuz.
Tabii ki yanlarındayız.
Bunlar önemli.
Bizler zaten Mehmetçiğin mesai arkadaşlarıyız. Dolayısıyla bu bizim zaten görevimiz, sorumluluğumuz. Biz de bu görev ve sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz.
Mesajımız başkanım. Mesajımız. Ne diyoruz?
Yani unutmadık, unutturmayacağız.
Evet. Kestik.